Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sesim şu an az gelebilir. Hastayım. Bugün sizlere nasıl sürüklenebilen partları yapmayı öğreteceğim. Yani anlamadıysanız size şöyle göstereyim. Mesela diyelim oyundaysanız şu part, bu part, buna gelip sol tık basılı tutup böyle, tabii şu an nedense olmuyor.
What the hell? Oh my God, no way, yeah, yeah.
Anlamadım neden olmadığını. Ha, mesela böyle sürükleyebilmek için, böyle sürüklenebilen eşyalar yapmak için. Ee, tabii şu an nedense bunda olmadı. Herhalde weltlendi. Şimdi bunu size nasıl yapıldığını tek tek anlatacağım. Ee, bakın şunun hareket etmemesinin sebebi buymuş. Bunu sileceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi part sürükleme sistemi. Evet. Şimdi burada size ne yapacağınızı anlatıyorum. Burada Replicated Storage diye bir şey var. Görüyorsunuz. Buradakileri, bu ikisini alıp buraya atıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra Server Script Service içinde bu var. Bunu da atıp buraya koyuyorsunuz. Sonra şuradakini de Starter Player'dan Starter Player Scripts atmanız gereken. Şurada şöyle bir şey var. Buraya atıyorsunuz. Sonra Workspace'e de bu part'ı atıyorsunuz. Bu şekilde. Peki size bir şey soracağım. Ee, bu part ile normal oluşturduğum bir partın arasındaki fark şu. Bu part e, nerede bakalım? Heh. Bu part bu partın içinde arkadaşlar ilk olarak anchor'lu değil bu. Anchor'lu olmaması lazım. Ee, anchor'lu olmamalı. Şu attribute, attributes içinde grabbable diye bir şey var. Bunu kendiniz ekleyeceksiniz. Şu şekilde. Sonra işte adını grabbable ee, böyle yapacaksınız. Sonra true yapacaksınız. Yani şöyle tik koyacaksınız. Bu şekilde bunu böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Fakat bunda işe yaramaz. Bu da anchorsuz ama bakın burada yok. Siz buradan grabbable diye boolean ekliyorsunuz. Sonra tik atıyorsunuz.
Bu şekilde oluyor. Siz bu yönlendirmeleri yaparak istediğiniz oyunda falan kullanırsınız. Benim sesim gidiyor çünkü burnum tıkandı. <laughs> Ee, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.